Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Ben yine mutfaktayım. Bugün sizlere Maraş biberi diyoruz. Kapya biberinde biraz küçüğü oluyor bunlar. Bunların turşusunu yapacağız. Ben ocağımı yaktım. Kısık ateşte. Önce sıvı malzemelerini koyalım. Ondan sonra da devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı koydum. İki su bardağı sirkemi koydum. Üzüm sirkesi. Bir su bardağı zeytinyağımı koyuyorum. Yine bundan koyayım suyumu da. İki su bardağı da suyumu koydum. Bu biberim benim üç kilodan fazla. Tabi ona göre de birer bardak falan arttırabilirsiniz. üç kilo, üç kilodan da fazladır biberim var. üç kilo da kaba tuz diyorum. Ondan atalım. üç kilo mu dedim? <laughs> üç kaşık attım. Hadi azıcık daha atayım. Tuzumu da attım. üç kaşık. Bir kaşık da şekerimi atacağım. Onu da attım. Şu da azıcık içinde kalmış. Şu ocağın altını birazcık açayım. Bir kaseye yakın sayılır. Tabii kameradan çok şey gözükmüyor ama bayağı var. Sarımsaklarım. Onu da atalım. Bunu şimdi eriyene kadar biraz karıştırayım. Biraz da kaynayacak tabii. O kalsın. Bu biberlerimi yıkadım. Şunları şuradan alayım. Biberlerimi yıkadım. Başlarını aldım. Böyle hepsinin başını aldım. Bayağı da var. Parlak parlak da gözüküyor. Ee, böyle de şöyle bir bıçak atıyorum ki içine sosunu iyi alsın diye. Bunları tamam. Bunları da böyle koyayım. üç kilo, üç kilodan da biraz fazla da olabilir. Şekeri de erisin. Tuzu da erisin.
Bu biraz kaynayacak böyle. Hemen iki üç dakika kaynasın yeterli. Şeker eriyene kadar, tuz eriyene kadar. E, biberleriniz daha fazlaysa daha fazla koyabilirsiniz. Yağını, sirkesini. Benimki bu kadardı. Bu kadar ölçüde yapıyorum her zaman. Bu kadar koydum. Güzel oluyor. Yaklaşık da bir yıl kadar kalıyor. Serin ve güneş almayan bir yerde. Eridi bile. Bakın eridi bile. Sarımsaklarımı temizledim, doğradım. Şu anda bile sosu güzel gözüküyor. Bakın şekeri de kalmadı, tuzu da kalmadı. Maydanoz atıyoruz ama bu kez maydanoz atmadım ben. İçinde böyle şey şey oluyor diye. Bir de yenmiyor zaten. Sadece görüntü diye. Onu da ben bu kez atmayacağım. Atmadım da zaten. Şeker, e, şekeri de eridi, tuzu da eridi. Ben biberlerimi şöyle atayım. Ay, oraya da düşürdüm. Biraz üstünden alayım mı ki kaldırıp koyarım. Biraz atayım, karıştırayım, bir alt üst edeyim. İyice ne yesin birbirine. Şöyle koyabilirim herhalde. Tam oldu tencere. Tencerem biraz şey oldu. Küçük geldi ama yine de aldı. Bunu şimdi ben böyle yavaş yavaş her iki üç dakikada bir karıştıracağım. Alt üst edeceğim. Biraz sonra bunlar tabii küçülür sıcağa girince.
İyice alt üst yapayım ki her yere aynı şekilde olsun. Kıvamı gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu birazcık böyle şey yapsın. Ben bunu iki üç dakikada bir karıştıracağım. Yine devam ederiz. on on beş dakika yapacağım böyle. O zaman da gösteririm. Evet arkadaşlar. Bunu bayağı beş dakikadır falan ben kaynatıyorum. Neredeyse de yumuşadı. Aralıklarla da karıştırdım. Bakın bunlar yumuşadı. Biraz da tabii dişe gelsin böyle. Sıcağıyla da şey olmasın. Sıcağıyla da kendisi mayışıyor. Ara ara karıştırdım. Bir beş dakika daha bekleteyim. Kavanozlarken de yine devam ederiz. Evet arkadaşlar. Biberlerim çok güzel oldu. Gerçekten mükemmel gözüküyor. Kokusu bile güzel geliyor. Kapaklarım da burada kaynıyor. Onları da göstereyim. Benim kapaklarım yeni ama ben yine de sıcak suyla bir kaynatıyorum. Daha sıkı tutsun diye. O kalsın orada. Ben bunu bir alt üst edeyim. Tencerenin içinde azıcık kaldı. Sarımsaklarım da altta kaldı. Hı, çıktı. Biraz diri kalsın. Dişe gelsin diye. Zaten sıcak kapatıyoruz. Sıcağıyla da yumuşuyor kavanozun içinde. Böyle güzel oluyor. Böyle kapatayım ben bunu artık. Yeter. Bir on on beş dakika böyle aralıklarla karıştıra karıştıra bunu pişirdim. Zaten şöyle tuttuğumuz zaman da açıldı arası. Arasını zaten kesmiştim. Bak şuralar ezildi bile. Bu kadar yeterli. Bunu kapatayım. Şu tabağı buraya alayım. Tenceremi de buraya alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kavanozlarım burada hazırdı zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii şeyle, suyuyla karışık koyuyorum. Sarımsağıyla. Yine diyorum bu kez şey atmadım, maydanoz. Yenmiyor, bir de sevmiyorum. Yenmediği için. Buraya da düşürdüm. Suyuyla falan karışık koyayım ki hepsi aynı olsun. Biraz böyle bastırayım ki hava almasın. Kavanoz da sıcak. Bugün yine bana kızım eşlik ediyor. Sağ olsun. Biberlerimi ablamın bahçesinden topladım yine. Malum hava soğudu. Artık bahçelerde bir şey kalmadı soğuktan. Biz de topladık. Şunu da koyayım. Çok da sıcak. Peçetemle de kenarını alayım. Sıcak gerçekten. Şuradan bir kapağımı alayım. Kapağımı kapatayım artık altını. Yeter bu kadar sıcaklık. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bezimi de alayım. Sıkıca kapatıyorum. Oo. Böyle ters çevireceğim bunları. Güzel gözüküyor. Hadi bir tane daha doldurayım. Altları yumuşamış bile. Şöyle suyundan suyundan da koyalım. Sarımsağından. Birkaç tane daha koyduk mu? Sıcak. Onun için tutamıyorum. Bir kapağımı daha alayım.
Bunu da kapatayım. Sıkıca. Peçeteyle de silelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da kapatayım. Hepsini böyle kavanozlayacağım. Bunlar serin, güneş almayan bir yerde bir yıl kalır. Hiçbir şey olmaz. Çok da güzel oluyor. Kahvaltıda da, yemeklerin yanında da tavsiye ederim. Böyle ben bunları kavanozlayayım. Siz de fazla sıkmak istemiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.